Herkese selamlar. Bu bölümde 4 tane olasılık sorusu çözeceğiz. Olasılık önemli bir konu. Hem TYT'de hem AYT'de çıkan bir konu. Olasılığı genelde arkadaşlarımız biraz uzak duruyor olasılıktan. Olasılık sorularını çözerek bir adım öne çıkabilirsiniz. Sizlere 4 tane gece çalışanlar için acil matematikten soru seçtim. Birinci soru şöyle. F0-8 aralığından 0-8 dahil R olmak üzere R'ye fx eşittir x kare eksi 4x artı 6 parabolünün üzerinde alınan bir noktanın apsisinin ordinatından büyük veya ordinatına eşit olma olasılığı kaçtır? Yani bakın şu parabolü şöyle çizeyim. Aslında çizmeye de gerek yok. Tepe noktası nedir? Eksi b bölü 2a'dan 2. Pardon. X'i 2. Y'si kaçtır? X yerine 2 yaz. 4, 10. Y'si de 2. Şurada tepe noktası. 2'ye 2 noktası. X0 için kaçtır? İşte 6'dır. Şöyle bir parabol. Hangi aralıkta? 0, 8 aralığında bu işlemi yapacağız. 0'dan 8'e kadar. Şu aralıkta aldığım noktaların apsisi ordinatından büyük veya ordinatına eşit olacak. Yani iki bileşen alırsak x apsis x, y'si fx y demek x kare eksi 4x artı 6'ymış. X kare eksi 4x artı 6. Bu x büyük veya eşit olacak. X kare eksi 4x artı 6. Hepsini bir tarafta toplayalım. X'i bu tarafa atarsak eksi 5x olur. X kare eksi 5x artı 6 küçük eşittir 0. Bu eşitsizlik tablosunu yaparak işi bitirebiliriz. Çarpanlarını ayır. Köklerini bulmak için eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı 6, toplamı eksi 5. Buradan kökler artı 2 ve artı 3. 2 ve 3. İşaretimiz artı, eksi, artı. Bunlar sıfır yapan değerler. Aralığımız bu. Bakın 2, 3 aralığı. Bu aralıkta 2 ve 3 de dahil. Bu aralıktaki x değerleri y değerlerinden büyük veya eşitmiş. Bu aralık top hangi aralıkta bakacağım? 0-8 aralığında bakacağız. 0-8 aralığında aradığım 2-3 aralığı. Kaç birim burası? 1 birim. 0'dan 8'e kadar kaç birim aralık var? Kaç tane aralık var? 8. Olasılık neydi? İstenenin tüm durumlara bölümü. O zaman 1 bölü 8 olarak bu olasılığı bulmuş olurum. Güzel bir soru. İkinci soruya bakalım. Soru şöyle. Bir otoparkta şekildeki gibi aracını park eden 6 araç sahibinden altılı bir park yeri var. Birbirini tanıyan iki kişinin araçlarını yan yana veya karşılıklı park etme olasılığı kaçtır?
6 kişi park etmiş. Örneğin benim arabam var, senin de araban var. Biz ikimiz birbirimizi tanıyoruz. İkimizin yan yana veya karşılıklı şu şekilde karşılıklı park etme olasılığımız kaçtır? Tüm durumları bir hesaplayalım. Tüm durumlar 6 araçtan 2 araç seçeceğiz. 6'nın ikili kombinasyonu, fakat bir püf noktası var. Örneğin şu iki aracı seçtim. Bu araç buraya park etmiş, bu araç buraya park etmiş. Bunlar yerde değişebilir. Her birinde 2 faktöriyel değişik şekilde durum var. Bunu 2 faktöriyel yani 2 ile çarpmam gerekir. Tüm durumlar bunlar. Şimdi ikimizin araçları, ikimiz birbirimizi tanıyoruz. Araçları yan yana veya karşılıklı park etme durumlarını sayalım. Diyelim şu ikisi bizim araçlar olabilir. Bu senin, bu benim. 1. Veya bu ikisi 2. Başka durum var mı? Yok. 3 yan yana. 4 yan yana. Bir de karşılıklı sayalım. 5, 6, 7 durum. 7 durum. Fakat yine bir püf noktası var. Diyelim bu araç senin, bu araç benim. Bunu bir durum olarak saydım. Veya bu araç senin olabilir, bu araç benim olabilir. Yer değişebilir. Aynı bunun gibi farklı iki faktöriyel durum var. Bunu da 2 faktör 2 ile çarparsak hesaplayalım bunu. 7 kere 2 14. 6'nın ikili kombinasyonu 6, 5, 30, 15 çarpı 2 30. Sadeleştir. Her ikisi de 2'ye bölünür. 7 bölü 15 olarak bu olasılığı buluruz. Buna benzer oturma, masanın etrafına oturma şeklinde 2018 veya 2019'da bir soru çıkmıştı. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Evet, sorumuz şöyle. Bir torbanın içinde sadece siyah ve beyaz toplar var. Rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı P'dir. Çekilen her top kutuya geri atılmaktadır. Ard arda çekilen 4 topun ikisinin siyah, ikisinin beyaz olma olasılığını P türünden bulunuz veya olasılığı P türünden nedir diyor. Şimdi bunu olasılığı P türünden bulacağız. Torbanın içinde kaç tane siyah top var, kaç tane beyaz top var vermemiş. Bize lazım da değil. Sadece siyah top çekme olasılığını P olarak vermiş. Şimdi siyah top çekme olasılığı P ise beyaz top çekme olasılığı 1 eksi P'dir. Tüm durumlar olasılıkta 1. 1 eksi P. Arda arda 4 tane top çekeceğiz. İkisi beyaz, ikisi siyah olacak. Beyaz, beyaz, siyah olabilir. Siyah, beyaz, siyah, beyaz olabilir. Şu şekilde beyaz, beyaz, siyah, siyah. Tabi bunlar da kendi aralarında bir sıralaması var. Şimdi birinci topu beyaz çektim, ikinci topu beyaz çektim. Şu beyazları yer değiştirsem yine değişen bir şey olmaz. İşin içine biraz da tekrarlı permütasyon giriyor. Şimdi beyaz çekme olasılığım P.
Tekrar beyaz çekme olasılığım P. Siyah çekme olasılığım 1 eksi P. Yine siyah çekme olasılığım 1 eksi P. Fakat örneğin şu B ile beyazla beyazın yeri değişti veya siyahla siyahın yeri değişti. Değişen bir şey olmaz. Bunları tekrar tekrar saymış oluyorum ben bu olasılıkta. O zaman tekrarlı permütasyonda bundaki sıralamayı nasıl bulurum? 4 tane durum var. 4 faktöriyel. Tekrar edenler aynı olanlar 2 tane B, 2 tane S. 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel ile bunu çarparım. Düzenleyelim şimdi bunu. P ile P'nin çarpımı P kare. 1 eksi P ile 1 eksi P'nin çarpımı 1 eksi P'nin karesi. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bu nedir? 4 faktöriyel 24. Burası da 4. 24'ü 4'e böl 6. Şıklarda bunu görürsünüz. 6 P kare çarpı 1 eksi P'nin parantez karesi. Evet, güzel bir soru. Bakın olasılık sorularından kaçmayın arkadaşlar. Olasılık hakikaten düşünme tarzınızı bu sorularla yoğunlaşıp şu bir ay içerisinde alıştırabilirseniz soruları kaçırma olasılığınız azalır. Hatta şıkları iki şıkla indir, birisini at. %50 tutturma olasılığı var değil mi? Şimdi geçelim dördüncü sorumuza. Son sorumuz şöyle. 5 kişilik bir sırada birinci kişi 1 TL, ikinci kişi 2 TL, üçüncü kişi 3 TL, dördüncü kişi 4 TL, beşinci kişi 5 TL ödeme yapmış. Artık ne sırasıysa bu. Bu sırada olan Elif ve Fatih'in toplamda 7 TL ödemiş olma olasılığı kaçtır? 7 lira ödeyecek Elif ve Fatih. İlk önce istenen durumu bulalım. Elif ve Fatih. Bu kişilerden biri Elif olacak, biri Fatih olacak ve toplamda 7 lira ödeyecekler. Toplamı 7 olan iki sayı seçelim. 2 ile 5, başka 3 ile 4. 2 ile 5, 3 ile 4. Elif ve Fatih bu kişiler olursa toplamda 7 lira öderler. Fakat şu durum var. Diyelim ki 2 lira ödeyen Elif, 5 lira ödeyen Fatih veya 2 lira ödeyen Fatih, 5 lira ödeyen Elif olabilir. İki durum burada var. Aynı şekilde 3 lira ödeyen Elif, 4 lira ödeyen Fatih veya 3 lira ödeyen Fatih, 4 lira ödeyen Elif. İki durum da burada var. İstenen 4 durum var. İstenen 4. Tüm durumlar bu 5 kişi içerisinden Elif ve Fatih'i bu sıralamaya nasıl sıralayıp oturtabiliriz? Bu 5 kişiden Elif 5 değişik durumda seçebiliriz. 5. kişi Elif olabilir veya 4. 3. 2. 1. Elif tüm durumları paydaya yazacağız.
Elif'i 5 değişik şekilde seçebilirim. Fatih, Elif'i seçtik. Geriye 4 kişi kaldı. 4 değişik durumda da Fatih'i seçebilirim. Dolayısıyla olasılığımız 4'ler sadeleşti. 1 bölü 5 olarak bulundu. Evet, biraz basitçe bir soru. Fakat TYT veya AYT'de muhakkak bu tür sorularda çıkıyor arkadaşlar. Onun için olasılığı aman ihmal etmeyin. Sorularımız bu kadar. Denemelere devam edin arkadaşlar. Şurada bir aylık zamanınız kaldı. Denemelere yoğunlaşın. Hemen hemen her gün deneme çözmeye çalışın. Ve özellikle şimdi sınav sabah saat 10'da başlayacağı için siz de sabah ona göre kalkıp saat 10'da denemeye başlayacak gibi 10'da denemelere başlayın. İşte 2 saat, 2,5 saat ne kadarsa deneme. Ondan sonra öğleden sonra denemelerin yapamadığınız soruları da çözümlerine geri dönebilirsiniz. Bunları ihmal etmeyin aman şu bir ayı bu denemelerle çok iyi değerlendirin. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Aydın denemeleri yarıda kalmıştı. Onlara devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.